Herkese selamlar. Üniversite yıllarında kendimi kısa filmlerle ifade etmek istiyordum. Filmler de yaptım ama izleyiciye ulaşmak gerçekten çok zordu. Gördüm ki yüz binlerce film yapımcısı filmlerini sizlere ulaştıramıyor, buna bağlı olarak gelir elde edemiyor ve kendi aralarında bir network'e sahip değil. Oysa veriler bize buna yönelik talebin ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor. yüzde doksan dördümüz en fazla on dakikalık içeriğe odaklanabilirken yüzde yetmiş beşimiz bu içerikleri telefonda her gün tüketiyor. yüzde seksen üçümüz izleyecek yeni içerikler arıyor. Cineshort gün içerisindeki kısa vakitlerinizde nefis filmleri kişiselleştirilmiş şekilde çevrim dışı ve altyazılı izleyebileceğiniz, prestijli festivallerden nefis seçkiler keşfedebileceğiniz bir mobil uygulama platformu. Platformumuz aracılığıyla yönetmenler sizlere ulaşıyor, izlenmeye bağlı gelir elde ediyor ve global bir bağlantıya sahip oluyor. altı yüz elliden fazla yönetmen, binden fazla filmin olduğu platformumuzu on iki binden fazla ödeyen kullanıcımız birinci yılın sonunda EBITDA pozitif şekilde çift haneli büyümeye taşıdı. yüzde yetmiş beşinin global abone olduğu abonelik modelimizin yanı sıra aralarında Türkiye İş Bankası'nın da bulunduğu saygın kuruluşlara kurumsal abonelik satışları gerçekleştirdik. Biz devasa bir endüstrinin içerisindeyiz. Video on Demand yüz beş milyar dolarlık bir pazar. Cineshort on iki milyar dolarlık tematik pazarda yer alıyor ve bu pazarın beş yıl içinde altı kattan fazla büyümesi öngörülüyor. Biz kısa içeriklere sahip olmamız, orijinal filmlerimiz, editoryal yapımız ve topluluk bazımızda doğrudan ve dolaylı rakiplerimizden farklılaşıyor, kendimize has bir yer ediniyor, ediniyoruz. Workup'ta olduğumuz yedi aylık süre boyunca gelirlerimizi üç kat, abone sayımızı dört kat büyüttük ve Avrupa pazarında büyümeyi sürdürüyoruz. Ben Deniz, bir film yapımcısıyım. Kurucu ortaklarım uzun zamandır tanıdığım, her biri kendi alanında çok deneyimli, tutkulu girişimciler. Cineshort bundan on sekiz ay sonra globalde yüz yirmi binden fazla aboneye sahip olacak ve içe-, içerik kütüphanesini üç kattan fazla büyütmüş olacak. Bunun için geçtiğimiz aylarda bir melek yatırım turu kapattık. Şimdi aldığımız commitment'larla da beraber altı yüz bin dolarlık tur, tur, turu açmış bulunuyoruz. Bu turun önemli bir bölümünde doğrudan büyümeye harcayacağız. İçerik üreticisinin değerini arttıracak, izleyenin deneyimini, ar-, e, izleyenin deneyimini daha yukarıya çıkaracak yenilikçi teknolojilerle de Cineshort'u büyütmeye devam ediyoruz. Biz sanatın zarafetini teknolojinin ölçeklenebilirliğiyle birleştiriyor, sinemanın Tesla'sını yaratıyoruz. Siz de bireysel ya da kurumsal yatırımcı olarak aramıza katılabilir, katılabilirsiniz. Bu hikayeyi beraber yazabiliriz. Çok teşekkürler.